Ya ama yeter bu kadar hesap ya. Açlıktan ölmeyeceğiz ya sonuçta. Hadi bırak. Gel hadi gel. Bak şu sofranın güzelliğine bir bak ya. Gel. Geç.
Tamam.
Ha.
Alize bu ne?
E kahvaltı?
Ordu mu doyacak bu kadar kahvaltıyla?
Yani ben biraz çeşit olsun istedim.
Ah, hadi çeşit olarak balı anlarım da üç çeşit bal nedir Alize?
Ya biri çam balı, diğeri çiçek balı, diğeri de lavanta balı.
Lavanta balı.
Hmm.
Lavantanın balı mı varmış?
E var tabii. Ya bak kokusu çok güzel.
Alize sen bunları nasıl aldın?
Ee, almadım canım yani. Söyledim geldi. Yorulmadım yani.
Nasıl ödedin onu soruyorum Alizeciğim.
Kredi kartıyla.
Babanın kredi kartıyla mı?
Ya biz şöyle ağız tadıyla güzel bir kahvaltı yapamayacak mıyız?
Yapamayacağız Alize. Yaparsak çünkü batarız. Bak kahvaltıyı güzelleştiren bunca çeşit değil. Kahvaltıyı güzelleştiren bizim beraber yapıyor oluşumuz olmalı.
Ya tamam da şimdi hani bizim bunlara paramız yetmiyorsa benim tırnak, spa bakımım, kuaför ve giysi masraflarım ne olacak?
Olmayacak Alizeciğim. Sen de diğer insanlar gibi bir giydiğini birkaç defa giymeyi öğrensen iyi edersin.
<laughs> Nasıl ya? Yani bunlar benim ihtiyaçlarım.
Bunlarsız da hayat devam ediyor Alizeciğim. Ha, bu sana zor geldiyse kaldıramam diyorsan, beni bu dar günümde bırakacaksan sen bilirsin.
Ya tamam. Tırnaklarımı kendim keserim.
İyi. Başlangıç olarak güzel. Herhalde üç çeşit bal olmadan da kahvaltı yapabiliriz diye düşünüyorum.
Elveda lavanta balım.
Sen hiç merak etme. Ben sana lavantalı araba kokusu alırım. Mutfağa asarım. Doya doya koklarsın orada, tamam mı?
Hmm, çok komiksin.
Lavanta balıymış.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.